Bu sure bitti burada. Cin suresine geldik. Cin suresi Mekke'de nazil olmuştur. 78 ayet. Bunlar fazla. Cinlerin Kur'an dinleyip hidayete geldiği anlatıldığından sure bu ismi almıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz amcası Ebu Talip ve eşi Hazreti Hatice'yi kaybettikten sonra Taif'e gitmiş, orada çirkin davranışlarla karşılaşmıştır. Bu sıralarda Kureyş müşrikleri de Müslümanlara karşı düşmanlıklarını iyice arttırmış bulunuyorlardı. İşte Taif dönüşünde nazil olarak Resul-i Ekrem'e teselli veren bu sure yalnız insanların değil, cinlerin de Kur'an'a tabi olduklarını bildiriyor. İslam'ın muzafferiyetini müjdeliyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Cin suresi 1. ayet. Resulüm de ki, cinlerden bir topluluğun benim okuduğum Kur'an'ı dinleyip de şöyle söyledikleri bana vahyolunmuştur. Evet, Mekke-i Mükerreme'de Kur'an'ı okuduğu yerde efendim cinlerin üst üste yığılması, Kur'an'ı dinlemesi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcası Ebu Talip ve hanımı Hazreti Hatice validemiz vefat ettikten sonra çok hüzünlenmiştir. Bu arada Mekke müşrikleri de Müslümanlara eziyetlerini arttırmıştır. İşte bu sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Taif'te dini İslam'ı tebliğ etmiştir. Taif'te çok çirkin bir şekilde karşılanmış ve taşlanmıştır. Taif'ten geri dönüşte Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i telkin etmek ve ona müjde vermek bakımından bu ayeti kerimeyi indirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Taif dönüşünde Batni Nehl denen yerde sabah namazı kılarken cinler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri dinlediklerinde İslam'ı kabul etmişler. Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığını, Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğuna iman etmişlerdir. İşte bu olayı Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy ile bildirmiştir. Vahiy demek peygamberlerin kalbine iletişim yoluyla Allahu Teala'nın bildirdiği ayetlerdir. Bu bakımdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Allahu Teala de ki demesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin cinleri görmeyip lakin cinlerin kendisine tabi olduğunu bildirmektedir. De ki.